otuz altıncı sorudayız. Yandaki birim çembere göre P B'nin karesi çarpı bir artı sinüs alfa ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Bu birim çemberse arkadaşlar yarıçap uzunluğu nedir? bir birimdir. O P uzunluğu da bir yarıçaptır. birdir. Şurası da ne olacak? bir birim uzunlukta olacak. Dikkat ederseniz burada bir ikizkenar üçgen oluştu. O zaman hemen diklik indirelim arkadaşlar. Şuradan bir dik indirdiğimiz zaman burada aynı zamanda ne olacaktır? Açı ortay olacaktır. Ve bu açının aslında tamamı nedir? Şurası dik olduğu için arkadaşlar bu kısmı da alfa olduğu için doksan eksi alfadır. O zaman ikiye böldüğünüzde kırk beş eksi alfa bölü iki olacaktır. Şimdi neden bunu yaptım? Yani neden diklik indirme ihtiyacı hissettim? Çünkü P B'yi sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant cinsinden yani trigonometrik olarak yazabilmem lazım ki bunun eşitini bulabileyim. E, trigonometrik olarak bir şey yazacaksam dik üçgene ihtiyacım var. B P'yi dik üçgen içerisine komple alamıyorum ama en azından ikizkenarın nimetlerinden faydalanarak burası kenar ortay olacağı için B P'nin yarısına dair bir fikir elde edebilirim en azından. Şimdi ben burada B P'yi ilgilendirecek trigonometrik ifadeyi kullanacağım ki o da nedir arkadaşlar? kırk beş eksi alfa bölü ikiye göre bu kenar nerededir? Karşıdadır. Bir de neyi biliyorum? Hipotenüsü biliyorum. O zaman karşı hipotenüs bağıntısını ilgilendiren trigonometrik ifadeyi kullanacağım. Yani sinüs kırk beş eksi alfa bölü iki nedir? B P'nin yarısı, şuraya kadar olan kısmını alıyoruz. iki diyoruz yarısı olduğu için, bölü hipotenüs birdir. Yani sinüs kırk beş eksi alfa bölü iki eşittir B P bölü iki oldu arkadaşlar. Şimdi bana B P'nin karesini soruyor. O zaman her iki tarafta kare alıyorum. Fakat öncesinde şunu yapalım arkadaşlar. Kare almaktan vazgeçtim. Şurada fark formülü var. Bunu uygulayalım. Sinüs kırk beş çarpı kosinüs alfa bölü iki eksi sinüs alfa bölü iki çarpı kosinüs kırk beş şeklinde olacaktır. P B bölü iki diyelim. Şimdi şuradan devam edelim. Bakın sinüs kırk beş ve kosinüs kırk beş bellidir. Bunlar kök iki bölü iki arkadaşlar. O zaman burada kök iki bölü iki parantezini alırsak kosinüs alfa bölü iki eksi sinüs alfa bölü iki gelecektir. Eşittir P B bölü iki. Şu ikiler birbirini götürecek. Kök ikiyi de karşıya atarsam kosinüs alfa bölü iki eksi sinüs alfa bölü iki eşittir P B bölü kök iki şeklinde olacaktır arkadaşlar. Şimdi bana P B'nin karesi lazım. Bu sefer her iki tarafta kare alıyoruz artık. Bu durumda bakın birincinin karesi artı ikincinin karesinden bir gelecek. Kos kare artı sin kare. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Yani eksi iki sinüs alfa bölü iki çarpı kosinüs alfa bölü iki diyoruz. Eşittir P B'nin karesi bölü iki. Burada dikkat ederseniz iki sinüs çarpı kosinüs var. Yani yarım açı. bir eksi bu sinüs iki çarpı alfa bölü iki diye düşünürseniz sinüs alfa olacaktır. Eşittir P B'nin karesi bölü iki. Buradan P B'nin karesine geldi arkadaşlar. Yalnız bırakırsak iki çarpı bir eksi sinüs alfa geldi. Bunu getirip şurada yerine yazıyorum. iki çarpı bir eksi sinüs alfa çarpı bir artı sinüs alfa. Bakın şu iki çarpım iki kare farkının açılmış halidir. iki çarpı bir eksi sin kare alfa şeklinde olacaktır. bir eksi sin kare nedir? Kos karedir. Dolayısıyla iki kosinüs kare alfa olarak Eşiti bulunmuş olacaktır. otuz yedinci soruyla devam ediyoruz. Yandaki şekilde A B C'de ikizkenar teğetler yamuğudur demiş. A B on bir santim, D C beş santim, buna göre kosinüs x kaçtır diyor. A B C'de yamuğu eğer ikizkenar teğetler yamuğu ise arkadaşlar teğet olduğu alt taban ve üst taban noktaları tam orta noktalardır. Yani şu iki parça birbirine eşit, buradaki iki parça da birbirine eşit. O zaman A B on bir santimse burası on bir bölü iki olacak. Burası da on bir bölü iki olacak. Buranın tamamı beş ise o zaman burası beş bölü iki, burası da beş bölü iki olacaktır. Bir noktadan çembere çizilen teğetlerin uzunlukları birbirine eşittir. O halde burası on bir bölü iki ise şu parçada ne olacaktır? on bir bölü iki. Burası beş bölü iki ise şu parçada ne olacak? Teğet noktasına kadar beş bölü iki olacaktır. Bu durumda yamuğun şu kenarı kaç oldu? on altı bölü ikiden sekiz oldu arkadaşlar. Şimdi benim amacım kosinüs x'i bulmak olduğu için x açısını bir dik üçgen içerisine almak olacak. Burada dik üçgen elde etmeye çalışacağım ve ikizkenar yamuk dendiği zaman arkadaşlar tepesindeki şu iki köşeden direkt iki diki de indirin. Çünkü bu iki diki indirdiğiniz zaman şu taban uzunluğu neyse burası da aynı oluyor. Yani burası kaç olacak? beş ve buranın tamamı on bir ise şu iki parçaya ne kalacak? altı kalacak arkadaşlar. Ve ikizkenar yamukta iki yüksekliği indirdiğiniz zaman bu iki parça birbirine eşit olacaktır. Yani buralar üçe üç gelecek. O halde x açısı artık bir dik üçgen içerisinde ve kısa kenarıyla hipotenüs de belli. Kosinüsü bulabiliriz. Komşu bölü karşıdan üç bölü sekiz olarak cevabımız bulunacaktır. Yani E şıkkı. otuz sekizinci soruda iki x dar açı olarak tanımlanmış. Bu eşitliğe göre tanjant x kaçtır diyor. Sekant x dediğimiz ifade bir bölü kosinüstür. Sinüsle de çarparsam sinüs x bölü kosinüs x olacaktır. Eksi kosekant bir bölü sinüstür. Kosinüsle de çarparsam kosinüs x bölü sinüs x olacak. Artı bir. Şu kotanjant x'i de karşıya atıyorum. Kotanjant iki x olacaktır bir ile çarptığımızda. Şimdi burada payda eşitleme yapacağım. Bunları tanjant kotanjanta çevirmek yerine ne olacak? Sin kare x eksi kos kare x bölü sin x çarpı cos x olacaktır. Artı bir eşittir kotanjant iki x. Şimdi yukarısı bize bir şey hatırlatıyor. Bu kos kare eksi sin kare olsaydı kosinüs iki x derdik değil mi? Ama sin kare eksi kos kare şeklinde geldi. Demek ki kosinüs iki x'in ters işaretlisi. Yani yukarısı eksi kosinüs iki x olacak. Aşağıda da sinüsle kosinüsün çarpımı var. Bu da bize sinüsün yarım açı formülünü hatırlatıyor. Ama ne eksik? Başında iki eksik. O zaman burayı iki ile çarptığım zaman sinüs iki x olacak ama oranı bozmamak için arkadaşlar yukarıyı da iki ile çarpacağım. Yani burası eksi iki kosinüs iki x olacak. Yani hem yukarıyı hem aşağıyı iki ile çarpmış olduk. Artı bir eşittir kotanjant iki x. Burası ne oldu? Cos iki x bölü sin iki x kotanjant iki x ama başında bir de eksi iki var. Eksi iki kotanjant iki x artı bir eşittir kotanjant iki x. Bunu karşıya atarsak üç tane kotanjant iki x eşittir birden kotanjant iki x eşittir bir bölü üç gelecektir. Şimdi ben tanjant x'i arıyorum. Elimizde kotanjant x var. Önce bunu tanjanta çevirelim. Kotanjant iki x bir bölü üç ise tanjant iki x bunun çarpmaya göre ters işaretlisi olacak. Yani üç olacaktır. Bize sorulan ifadedeki açı bu açının yarısı. O zaman yarım açı formülü uygulayacağım. Ya da dik üçgenle de yapabiliriz arkadaşlar. Burada dik üçgenle yapacağım ben. Şuraya iki x diyorum. Karşı üç, komşu bir olacaktır. Paydasında gizli bir olduğu için. Şimdi bu açıyı yarıya düşürmek için dışarıdan bir ikiz kenar oluşturuyorum. Açıları x, x olacak şekilde bu iki kenar birbirine eşit. dokuz artı bir kök on yapacak burası. O zaman şurası da kök on oldu. Şimdi şu açıya göre tanjant uygularsam tanjant x eşittir. Karşısı üç, komşusu kök on artı bir olacaktır. Tabi şıklarda köklü ifade paydada bulunmaz. O yüzden eşleniyle genişletip bunu paydadan kurtarıyoruz. Yani üç kök on eksi bir bölü on eksi birden dokuz geldi. Bununla da bu sadeleşirse kök on eksi bir bölü üç olarak cevabımız bulunacaktır. Yani E şıkkı. otuz dokuzuncu soruda bir küp verilmiş bize. Şu iki kol arasındaki açının tanjant değerini soruyor. Genelde üç boyutlu şekillerde görmesi biraz zor oluyor. Bakın burada bir diklik var aslında arkadaşlar. Yani şurada çizilen A B üssü C üssü üçgeni şu şekilde bir dik üçgen. Sanki tabanı bize doğru, tepe noktası da derinlemesine iç kısma doğru duruyor. Burada da bir dik üçgen var arkadaşlar. Dikkat ederseniz şurası. Bu birim küp olarak kabul edersek bir kenarına bir dediğimizde, yani daha doğrusu bir ayrıtına bir dersek üç ayrıtı da bir olacaktır küp şeklinde olduğu için. O zaman şu üçgende Pisagor uygularsak şu kenar ne geldi? Kök iki. Buradaki kenar zaten nedir? Küpün kenarı bir ayrıtı olduğu için birdir. Bakın alfa zaten dik üçgen içerisinde ve kısa kenarlarda belli oldu. Dolayısıyla karşı bölü komşu tanjant alfayı verecek. Yani bir bölü kök iki. Şıklarda yok arkadaşlar. O zaman kök iki ile genişletirsiniz. Kök iki bölü iki olarak C şıkkı bulunacaktır. Ve geldik bu serimizin son sorusuna. kırkıncı sorudayız. O bir ve O iki merkezli çemberler verilmiş. A D üç birim, A C iki birim diyor. A D'nin tamamı üç, A C iki. O zaman C D'ye ne kalacak? bir kalacaktır. Tanjant A B D açısı demiş. Yani şuradaki açı bize eksi altı bölü yedi olarak verilmiş. Tanjant değeri B C kaç birimdir diyor. Şimdi B C dediği arkadaşlar şuradan şuraya olan doğrudur değil mi? Buradaki çembere göre dikkat ederseniz burası çevre açıdır. Bakın kollarına dikkat edin arkadaşlar. B C, A C kolları neyi görüyor? Çapı görüyor. Çapı gören çevre açı dik açı olduğundan ötürü burası diktir. Bu kenar uzunluğuna M diyelim. Bana bir de neyi vermiş? Tanjant A B D, yani şu açının tamamını vermiş. Fakat bu açının tamamı bir dik üçgen içerisinde değil ama iki parça olarak düşünürsem iki parça da dik üçgen içerisinde. Bu açılardan şu kısma x diyorum. Bu kısma da y diyorum. Dolayısıyla A B D ne olacak? X artı y. O zaman tanjant x artı y eşittir eksi altı bölü yedi diyebiliriz. Ve tanjantın toplam formülü çıktı karşımıza. O halde tanjant x artı tanjant y Bölü bir eksi tanjant x çarpı tanjant y diye açarız. Eşittir eksi altı bölü yedi. Tanjant x nedir arkadaşlar? Karşısı iki, komşusu m. Yani iki bölü m artı tanjant y karşı bir, komşu m. Yani bir bölü m bölü bir eksi iki bölü m çarpı bir bölü m eşittir eksi altı bölü yedi oldu. Şimdi şuradan devam edeceğim. Yukarısı üç bölü m yaptı. Çarpı aşağısı da bir eksi iki bölü m kare yaptı. Payda eşitleyip bir de ters çevirip yukarıdakiyle çarparsam m kare bölü m kare eksi iki olacaktır arkadaşlar. Eşittir eksi altı bölü yedi. Şunun bir tanesiyle buradaki m gitti. Ne kaldı? üç m bölü m kare eksi iki eşittir eksi altı bölü yedi. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak bu eksiyi yediye vererek bununla çarpıyorum. Eksi yirmi bir m oldu. altıyı da bununla çarpıyorum. altı m kare eksi on iki. Bunu sağ tarafa atıyorum. altı m kare artı yirmi bir m eksi on iki eşittir sıfır. Katsayılara dikkat ederseniz üç ile sadeleşiyorlar. O zaman üçe bölüyorum hepsini. iki m kare artı yedi m eksi dört eşittir sıfır. Şimdi biraz daha küçük sayılar geldi. Daha rahat çarpanlarına ayrılabilir. iki m'i m diye ayırıyorum. Burayı da dörde bir yapıyorum. sekiz bir geldi. Toplamının yedi yapması için küçüğe eksi veriyorum. Yazarken karşılıklı yazıyoruz. Yani iki m eksi bir çarpı m artı dört eşittir sıfır oldu. Buradan m eşittir bir bir bölü iki geliyor. Bir de eksi dört geliyor. Tabi m dediğimiz B C uzunluğu. Uzunluk negatif olamayacağı için cevabımız bir bölü iki olarak bulunacaktır. Evet arkadaşlar, böylelikle trigonometride kırk soruluk orta ve zor seviye serimizi bitirmiş bulunuyoruz. Oldukça güzel ve seviyenizi artırıcı sorular olduğunu düşünüyorum. Umarım faydası olmuştur. Buna benzer kırk soruluk deneme tarzında böyle serilerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Özellikle hangi konularda gelmesini istiyorsunuz? Hangi konu daha çok istenirse ona göre hemen önceliğimizi o konuya verip çekimlere başlarız. Başka sorularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.